Soğuk mu var orada? Ne oluyor ya? Yağmur, soğuk, donuyor galiba orası.
Evet, hali var.
Ha?
Evet Ahmet Hakan, inanılmaz soğuk hava.
Fulya.
Ha.
Tebriz'deyiz biz bu arada.
Tebriz'de. Peki olay yerine ilk gittiğinde şu görüntüler ekranda şu anda ne gördün? Enkazı bize tanımlar mısın biraz? Yani ne gördün, anlatır mısın?
Ahmet Hakan, biz Verzigan bölgesindeydik o enkazı görüntülemek için. Epey mücadele ettik o alana inebilmek için tabii. Bir saat, 1,5 saat boyunca dağların arasından aşağıya doğru ine ine gerçekten çok zordu. Şimdi ulaştığımızda enkazın büyük bir parçasıyla karşılaştık. Yani gövde ve kuyruk kısmı diyeceğimiz o büyük ana parçayla. O görüntüyü de şöyle hatırlayacaksınız. Akıncı TİHA'nın aslında kaydettiği görüntüydü o. Evet bulduk, ilk sinyali aldık deyip de bir görüntü paylaşılmıştı, hatırlarsınız böyle. Yukarıdan bir görüntü, gövdesi ve kuyruğu olduğu gibi duruyordu. Şimdi biz o alana gittik, işte ulaştık. Gittiğimde açıkçası yani o helikopterin ana gövdesi kuyruğuyla beraber görünce etrafa saçılan eşyalar, etrafa saçılan bavul vardı. İşte helikopterin içinden takım malzemeler, parçalar saçılmıştı.
Yani Fulya, o zaman
Yani olduğu gibi düşmüş gibi sanki irtifa kaybediyor ve olduğu gibi aşağıya düşüyor. Ana o kabin kısmı da biraz daha ötedeydi.
şöyle bir bilgi geldi önce. O zaman o yanlış bir bilgi. Cayır cayır yanmış diyorlar mesela. Öyle, ya, cayır cayır yanma durumu yok o zaman.
Şöyle Ahmet Hakan, aslında yangın çıkıyor. Helikopterin içindeki 3 kişi mürettebat, ikisi pilot, diğeri bakım ekibinden. 3 kişinin yandığına dair bilgi var. 3 cenaze yanık. O 3 kişi de pilot kabininde olanlar. Yani ön kısım yanıyor ama cayır cayır bütün helikopter yanmıyor.
He, tamam.
Zaten kuyruk ve gövde olduğu gibi zaten duruyordu. İşte bizim de kaydettiğimiz görüntü öyle, o şekilde. Olduğu gibi duruyor.
Kopmuş mu? Kuyrukla gövde kopmuş mu Fulya?
Duydun mu Fulya?
Abdülkadir abi şöyle, tabii Skype bağlantısı olduğu için çok daha sağlıklı oluyor.
Heh. Heh.
Sesini daha net duyuyorum böyle.
Heh.
Şöyle, yani büyük bir helikopter bu arada. Yani eski diyoruz ama büyük. Bu kabin kısmıyla gövde ayrılıyor.
Ha, anladım.
Ama o gövde, kuyruk kısmı, o geniş kısım olduğu gibi duruyor.
Kopmuş.
Ha. Ön kabin.
Ama böyle şu yok, cayır cayır yandı, patladı, işte bomba gibi patladı, paramparça oldu. Böyle bir şey yok ama.
Peki
Yani biz şunu anlıyoruz. Ben gördüğümde Ahmet Hakan şunu söyledim. Ya bu gerçekten de galiba kötü hava koşulları nedeniyle galiba yani irtifa kaybediyor ve düşüyor. Evet, çarparak düşüyor. O çarpmanın etkisiyle o baş kısım, kabin kısmı kopuyor, ayrılıyor. Gövde ve kuyruk da bir yere böyle düşüyor.
Hani ama böyle paramparça yangınlar falan öyle bir durum yok. Ön kısımda dediğim gibi yangın çıkıyor. 3 kişinin yanık cenazesi alınıyor çünkü.
Peki Fulya, o mıntıkayı, o bölgeyi tanımlamak gerekirse ıssız, hiç kimsenin olmadığı, yerleşim yerlerine uzak, dağlık, sis altında bir bölge mi?
Evet, Ahmet Hakan o kadar yani zor, kötü bir bölge ki zaten İran'da şunu söylüyorlar. İran'ın en zor coğrafyasıdır orası. En zor, sisi hiç eksik olmaz. Yani ben yaşayanlar mesela Verzigan bölgesine girdiğimde ya yine böyle insanlar yaşıyor tabii ama biz tabii daha dağların arasına gittik. O bölgede dimdik dağlar var ve sis hep var. Buz gibi hava, sürekli böyle bir yağış etkili oluyor bölgede. Gerçekten İran'da hep insanlar söylüyordu İran'ın en zor, en çetin arazisi oradadır falan diye. Gerçekten de öyleymiş. Yani mesela biz bu kazadan sonra bölgeye ulaşmaya çalışan ekiplerin ben ne yaşadığını anladım bugün. Ki biz yine yolu biliyorduk az çok. Hani artık çünkü tespit edilmiş fotoğrafları var, yol biliniyor. Biz gidene kadar çok sayıda ekip gitmiş, işte yolu öğrendik falan ama eğer ki Akıncı TİHA o helikopteri tespit etmeseydi, görseller paylaşılmasaydı bence Ahmet Hakan günler bulabilirdi bu helikopterin enkazına ulaşmak.
Ulaşılması. Peki Fulya, şimdi şöyle dedin.
Evet.
Bir, ikiye bölünmüş bir helikopter enkazıyla karşılaştın. Ön taraf, yani helikopter pilotunun ve teknik servisin bulunduğu kabin yanmış.
Kabin kısmı. Aynen.
Diğeri olduğu gibi duruyor.
Evet.
Oradaki cenazeler siz gittiğinizde o ana kabinden çıkarılmış mıydı? Yani reisinin cenazesi çıkarılmış mıydı?
Ahmet Hakan şöyleydi. Aynen. Önümden çok sayıda cenaze geçti. Ben sabah saatlerinde zannediyorum 9.30 muydu Halil? 9.30 gibi biz bir canlı yayın yaptık. Önümden peş peşe cenazeler geçti. Böyle özel cenaze araçları, Kızılay'ın, İran Kızılay'ına ait araçlar. Hani önümden zannediyorum reisinin de cenazesi geçti. Dışişleri Bakanı Abdullahian'ın da cenazesi geçti. Peş peşe konvoy halinde geçti. Biz tabii o anda yayın yaptığımız yerle enkazla aramız epey vardı. Ama biz bugün bilmiyorum görüntüler de dönüyor mu ama o enkazı görüntülediğimiz yerden cenazeler çıkartıldı.
Anladım.
İşte önce battaniyeye sarıldı.
Yani o zaman siz oraya ulaştığınızda cenazeler alınmıştı ve sen o cenazelerin götürülüşüne tanıklık ettin.
Alınmıştı. Tabii. Ben aynen ilk başta sabah erken saatlerde cenazelerin götürülüşüne tanıklık ettim. Cenazeler gidince ben de enkaz alanına girmeye çalıştım ama tabii yani çok zor durumda, çok zor şartlarda girdik. Hani bir ara göz gözü görmüyor.
Fulya, peki
Ahmet Hakan önümdeki Halil'i göremedim yani öyle söyleyeyim size. Köpekler bastı bir anda. Köpeğin sesini duyuyorum, fark edemiyorum falan.
mesela bununla ilgili, bu olayla ilgili İran'da ya koskoca Cumhurbaşkanı, hava koşulları falan, bu nedir? Bu görüntü ne ya?
Ha, köpekler bastı dediği görüntü bu mu? İnanılmaz.
Evet, evet.
Ha, çok acayipmiş ya. Şuna baksana. Evet. Kurt mu köpek mi bu da?
Köpek.
Valla ben de anlamadım ama bayağı bir uğuladılar. Yani epey bir korktum orada o esnada.
Hı, doğru, doğru.
Aa, çok enteresan.
Allah'tan kaçmayı başardık.
Şunu merak ediyorum. Helikopter. Şimdi ya bir sis var orada. Koskoca Cumhurbaşkanını taşıyorsun ey helikopter.
Ve hep var.
Yani hiç mi bir şey var yani bu işte bir böyle ihmalkarlık diyebileceğim.
Bir iddiaya göre Ahmet Hakan, ne kadar doğru bilmiyorum ama burada herkes bir kere kaza üzerine tahminlerini götürüyor. TV'de de öyle, işte sokaktaki insanlar da öyle. Sisten dolayı helikopterler de eski zaten falan deyip herkes kaza bu diyor. Geneli böyle düşünüyor. Bir iddia var, ortaya atıldı. Denildi ki pilot demiş ki, iddia bu, ben duyduğumu sadece söylüyorum yani doğru değil veya doğru.
Heh.
Pilot demiş ki işte ekibe, yani çok sis var kalkmayalım. Yani bir şey olmaz kalkalım deyip böyle bir teşvik edilmiş uçuşa pilot falan. Bunlar da konuşuluyor açıkçası. Mesela pilotun uyardığı ama işte gidelim bir şey olmaz açılır şeklinde bir karşılık verildi.
Ya
İşte o helikopterin içindekiler
Ahmet Bey, mutlaka oradan
bu
tarafından.
mı uçmaları gerekiyormuş?
anlattığında
Ne kadar doğru bilmiyorum ama. Elbette.
ihmale girer yani.
Mutlaka
Bu arada helikopterin kalktığı yerde Ahmet Hakan, size daha enteresanını söyleyeyim. Yine bir iddia, kara kutu yok. O helikopterin içinde kara kutunun olmadığı da iddialar arasında. Yokmuş yani.
Fulya bir dakika.
Sinyal yok.
Erdoğan Paşam, helikopterlerde kara kutu olur mu?
Hepsinde olmayabilir. Yani eski helikopterlerde kara kutu olmayabilir.
50 yıllık
Yenilerde
Mesela bugün şöyle bir
helikopter.
Ahmet Bey
tabii daha başladı.
açıklama gelebilirdi Ahmet Hakan.
Dolayısıyla
daha vahimi var.
Kara kutuya ulaştık aldık gibi.
bunda olmayabilir.
Ama gelmedi böyle bir açıklama.
Melik bir şey söylüyor.
Daha vahimi var. Şimdi kara kutudan öte bu tür helikopterlerde bir sinyal verici oluyor. ELS diyorlar ona. O mesela ya yok ya kapalı deniyor ilk etapta. Yani
Erdoğan Paşam, bütün helikopterlerde sinyal verici olur mu?
Hemen hemen hepsinde olur. Çok eskiler hariç.
Kapanması diye bir şey olabilir mi bunun kapanması sinyal vericinin?
Bunun devamlı takibi yapılır. Arızalı olmaması gerekir. O önemli bir şeydir. Ama arızalı olup veyahut efendim parça tedarik edilemediği için bir şekilde arızalı olduğundan dolayı sinyal verememiş olabilir. Ona bir şey diyemiyorum.
Koskoca Cumhurbaşkanını taşıyan helikopterde böyle bir...
ya daha
Fulya bir dakika. Bu sinyal meselesi tartışılıyor mu İran'da?
Bizim ya Türkiye'deki kadar tartışılmıyor Ahmet Hakan. Burada hani sisten dolayı deyip genellikle insanlar çok fazla detaylı konuşmuyorlar açıkçası.
Bir şey soracaktım.
Soruyorum da insanlara hani ne olabilir? Sizce suikast olabilir mi? İşte İsrail'in parmağı olabilir mi? Amerika'nın parmağı olabilir mi falan diye böyle soruyorum. Hani bütün dünya bunun sabotaj olabileceği üzerine duruyor çünkü. Mesela kimle konuşsam sabotaj değildir falan diyorlar. Hani
Bu şeyi
Kaza.
ne
soracaktım.
Fulya bir şey sorabilir.
istinaden çekindikleri için mi söylemiyorlar ama?
Şöyle bir şey sormak istiyorum. İran'daki genel havayı hangi kelime tanımlar? Şok.
Evet, bence şok. Bence şok. Ya bugün Ahmet Hakan her tarafta bu arada Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi,
Bir şey soracaktım.
Hemen arkanda görüyorum bir şey.
işte Dışişleri Bakanı, her yerde Ahmet Hakan, her yerde. Bugün
Ha,
Ha, bu dörtlü.
sabahtan bu yana her yere bu afişler asıldı. Bu en küçüğü. Devasa afişler var. Burada yazıyor ki üst tarafta İran başın sağ olsun.
İran. Ha.
İran başın sağ olsun yazıyor.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
İşte görüyorsunuz İbrahim Reisi, İran Cumhurbaşkanı, Hüseyin Emir Abdullahiyan Dışişleri Bakanı, Malik Rahmeti Doğu Azerbaycan Eyalet Valisi.
Fulya, bu İran sokaklarından izlenimlerini alacağım senden ama şu kazayla ilgili biraz daha konuşalım istiyorum. Fulya'yı tekrar görelim. Şimdi önce Abdülkadir Selvi, sonra Melik.
Fulya, bu helikopterlerin kalktığı yerde, uçtukları yerde başka bir güzergah yok muymuş? Zorunlu olarak buradan mı mutlaka uçmaları gerekiyormuş? Sis olduğunda pilotun kalkmama gibi bir yetkisi var, uçmama gibi bir yetkisi var ama başka bir güzergah yok muymuş?
Şöyle söylendi. İki helikopter, üç helikopterdi ya bunlar.
Evet.
İki tanesi ulaştı Tebriz'e. Mesela o da çok konuşuldu. O iki helikoptere ne oldu diye. Onlar ulaştı Tebriz'e. İddiaya göre o iki helikopterin yönü ve rotası daha farklıymış. Onlar bu yüzden birbirlerinden ayrılmışlar.
Bu çok önemli bir nokta.
Bu da var. Bu da çok konuşuluyor Abdülkadir abi. Onlar daha önce ulaşıyor Tebriz'e iniyorlar.
Ahmet Bey, bu çok önemli bir nokta.
Onların rotası daha farklı. Bugün bunu duydum. Ama niye bu helikopterin pilotunda ne vardı? Yani gerçekten helikopterin içindeki işte reisi ve diğer yetkililer mi pilota işte kalkalım dedi, bir ihmal mi var? Bile bile mi uçuşa izin verdi pilot? Yani bilmiyorum gerçekten ama çok enteresan bir durum var. Ama araziyi görseniz mesela bir kaynaktan da şöyle bir şey duydum. Helikopter alçaktan gidiyordu ve işte elektrik direklerine çarptı. Mesela bu da var, bu da konuşuluyor. Ama mesela gerçekten sabotaj veya suikastten ziyade kaza ihtimali üzerine çok duruluyor. TV'de de, İran TV'lerinde de, sokaktaki insanlarda da. Yani işte çok eski deniliyor.
Bir Fulya'yı tam ekran verebilir miyiz?
Bu arada çok özür diliyorum. Bu arada çok özür dilerim.
Çok yağmur yağıyor.
Şey de var Ahmet Hakan, bu helikopterin İran Cumhurbaşkanlığına ait bir helikopter olmadığı, VIP İran Kızılay'ının kullandığı bir helikopter olduğu da bugün yine böyle bir bilgiye de ulaştık. Ama burada biliyorsunuz İran makamlarından çok net ve hızlı bilgiler alamazsınız.
Melik.
Dolayısıyla ben de hani anlatıyorum ama iddia üzerinden anlatıyorum. Anlattığım her şey net böyledir demiyorum. Yanlış anlaşılmayın. Ama bu iddialar epey yoğun yani.
Ya bir şey söyleyeceğim Fulya. Yağmurun şiddeti mi arttı?
Ahmet Hakan hiç durmadı ki bugün. Yani bugün var ya neler yaşadık. Bugün hiç yağmur durmadı, soğuk durmadı. Yukarıya çıkıyorsun sis.
Şöyle biraz daha koruna bir açılsan bir görelim.
İnanılmaz. Bugün yani Mayıs ayının sonundayız.
Bir korunak, biraz daha korunaklı bir yere gidemez misin ya?
Abicim sen de ne yaptın önümden?
Yağmurdan hiç değilse.
Yo biz bugün ben çok alıştım artık yani Ahmet Hakan. Gelmişiz buraya kadar artık ben durumu alıştım. Hemen sağda solda karşıda bu arada her bir tarafta bakın burada her bir tarafta yani her attığınız her adımda böyle afişler var Ahmet Hakan. Bu arada Tebriz Cuma İmamı yani İran'ın dini lideri Hamaney'in Tebriz temsilcisiydi. Tam ortadaki kişi Ayetullah Ali Haşim.
Şu.
Biz kendisiyle burada röportaj yapmıştık. Tebriz'de çok sevilen bir isimdi. Bu arada yarın cenaze töreni olacak.
Ha hatırlıyorum o röportajı. O röportajı oydu değil mi?
Evet biz evet.
Senin röportaj yaptığın.
Ben 2-3 hafta önce kendisiyle beraberdim Ahmet Hakan. Ve böyle gerçekten sevimli, sevimli de bir adamdı, güler yüzlü.
Hatırlıyorum ya çok. Ya Onur yok mu onun görüntüsü ya?
Tebriz imamı.
Burada çok seviliyor Tebriz'de.
Evet evet.
Çok seviliyor.
Neydi adı? Ali Haşimi miydi?
Seyit Muhammed Ali Haşim.
Alim Haşim.
Ali Haşim.
Evet evet, o senin röportaj yaptığını o kadar net hatırlıyorum ki. Çok iyi hatırlıyorum. Evet gördüm.
Biz dedi İsrail'in kulağını çektik demişti.
Evet evet.
Onlar bize hiçbir şey yapamaz. Biz onların kulağını çektik demişti röportajda.
Ha bak geldi, görüntü de geldi Fulya.
Aynen. Bayağı böyle.
Bak bak bu
Aynen işte bu. Evet.
Ayetullah mı peki?
Evet, evet, evet. Evet, evet Ayetullah Ali Haşim. Ahmet Hakan Tebriz'de
Hatırladınız mı görüntüyü?
Evet, evet.
Evet.
özellikle çok seviliyor. Çok seviliyor Tebriz'de.
Fulya, ne zaman yapmıştın bu röportajı?
3 hafta önce.
Ahmet Hakan hem 3 hafta olmuş işte biz 13 Nisan'da İran İsrail'e saldırdı ya, 300 füze gönderdi.
3 hafta.
Ben hemen o günün ertesi günü yani saatler sonra bölgeye ulaştım. 14 Nisan'dı galiba. Hemen olaydan 1-2 gün sonra ya 14 ya 15 Nisan.
Sayın seyirciler, bugün bu dünkü helikopter kazasında ölenlerden biri de Hamaney'in Tebriz temsilcisi.
Yani işte
Bu çok ağırlıklı bir adam mıydı?
Evet.
Yani yönetimde falan hani rejimin ağırlıklı adamlarından biri herhalde, değil mi?
Çok. Evet. Tabii tabii, Hamaney'in temsilcilerinden de Ahmet Hakan.
Bu cuma imamı Ahmet Bey.
Hamaney'in çok önem verdiği, değer verdiği isimdi.
Ne demek Cuma?
Bir de normalde rejim karşıtı insanlar çoktur ya.
Şöyle bunlar doğrudan
Normalde.
o kumun temsilcisidir ve sadece cuma namazlarını kıldırırlar.
Hamaney'e bağlı doğru. Ha, öyle.
Toplu, kitlesel.
Yani Asaf
O cami nerede? Burada değil mi?
çok ya Onur çok
Yarın büyük tören olacak
Ayetullah olduğu için
abi çok enteresan değil mi ya?
burada.
3 hafta önce bizim Fulya'nın röportaj yaptığı önemli Ayetullah bu
Evet.
fetva da verebiliyor.
dünkü uçak kazasında öldü.
Yani fetva da verebiliyor
Evet.
Ya Türkçe konuşuyor mu?
Şialıkta.
Konuş.
Türk kökenli mi daha doğrusu?
Ahmet Hakan konuşuyor tabii tabii. Türk zaten.
Bir sesini duyabilir miyiz ya?
Türk, Azerbaycan Türkçesiyle.
Aç bir sesini Onur, ne olur ya.
Ama tabii Fars kelimeleri çok karıştırdı. Burada şimdi bir İran'ı temsil ettiği için bilerek bazı, hatta böyle biraz böyle tiye alanlar oldu ama arada ben anlıyorum ama herkesin anlayabileceği şekilde olsun diye yine daha böyle aynen yani orada Fars kelimeleri var falan.
Tercüme de ettirdik. Ya Fulya onu geç ya.
Yani kendimi ifade etmek istedim.
Onu geç geç. Ben yapsam röportajı ben de senin gibi davranırdım. Yani herkes senin gibi davranırdı.
Herkes anlasın tabii.
Yani tercüman lazım yani.
Herkes Azerbaycan Türkçesine hakim olamayabilir.
Tabii. Tabii.
Tabii.
Dinleyelim.
İsrail İran'a bir saldırı düzenlemeye hazırlanıyor. Böyle konuşuluyor. İsrail İran'a saldıracak mı? Böyle bir ihtimal var mı? İsrail İran ordusu hazır mı?
Eləyənməz. Eləsə möhkəm cavabını eşidəcək.
Yapamaz. Eğer yapırsa daha sert karşılığını görecek.
Neden yapamaz peki?
Tamam müsəlmanlar به اصطلاح İrandan himayət elirlər.
Tüm Müslümanlar İran'a destek oluyor.
Peki İran ordusu bir hazırlık yaptı mı?
İran ordusu həmişə hazırdır. Be bərəkət hidayət Fermande Kull Quva İmam Xamneyi həmişə hazırdır.
Her zaman. به دستور امام خامنه ای her zaman hazır İran'ın ordusu.
İsrail.
Böyle rejimin önemli bir sesi yani.
Türkçe. Ama Türkçe konuşuyor.
Azerbaycan
Dikkat ettiniz mi?
Türkçe konuşuyor da ama çok zor
Türk'ü değil mi?
Tebriz'deki Türk.
anlaşılıyor.
Evet, köken Azerbaycan Türk'ü.
Tabii tabii.
Tabii tabii Tebriz.
Abi bu
Tebriz.
Tabii.
da Ayetullah.
Tebriz Türk'ü.
Zaten 300 tane falan
Bir de
Ya
Ayetullah var. Öyle fazla yok.
Hamaney de bu arada Türkçe iyi konuşur. Ahmet Hakan, Hamaney.
tabii tabii Hamaney de
İran'ın dini lideri.
Pardon, Hamenei'nin de babası Türk bu
Aynen.
Tabii.
arada.
Türk, kendisi de Türk.
Evet evet o da.
Ha, Ali Hamaney'in.
Türkçe biliyor. Yani tabii ki Türkçesi çok zor anlaşılıyor. Yani biraz şey yapmak lazım, aşina olmak lazım o dile, yani onun kullandığı lehçeye.
Farsçayla karşı.
Dolayısıyla Fulya röportaj yaparken Gayet doğal bir şekilde tercümandan yararlanıyor.
Tabii.
Ona da ya, Türkçe konuşuyor adam, niye Türkçe
Türkçeden Türkçe'ye çeviri yaptırdı dediler ya Ahmet Hakan.
filan diye işte milletin ya onlar öyle var, öyle tipler işte bu ne yaparsan yap
Aslında niyet o değil, herkes anlatsın.
Şimdi ben burada bir şey söyleyeyim.
yani. Bir şey, bir kulp takacak mutlaka yani.
Şimdi
Sen istersen dünyanın...
Ama işte başarı gazetecilik bu Ahmet Bey.
bir kere en önemli şeylerden bir tanesi anlam kayması var.
Röportaj yaptığı kişi bugün önemli bir
Şimdi aynı şeyi, aynı dili konuşuyoruz, kelimeleri anlıyoruz ama anlamlar kaymış. Böyle de bir risk var. Yani özellikle Azerbaycan'da veya diğer Türk dünyasına gittiğiniz zaman buna da dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet. Bu adamın hiyerarşik Fulya, bu senin röportaj yaptığın ve helikopter kazasında ölen bu Ayetullah'ın hiyerarşik yeri kimin üstünde? Onur. Dışişleri Bakanı'nın da üstündeymiş. Yani
Tabii doğru.
devlet hiyerarşisindeki yeri.
Doğru, doğru. Tabii.
Evet öyleymiş.
Hamaney'in temsilcisi adam Tebriz'de. Temsilcisiydi. Burada mesela yarın burası var ya, bu sokaklar dolacak. Yarın saat 9'da Ahmet Hakan Tebriz'de cenaze töreni düzenlenecek. Dolayısıyla ben şimdi o törenin düzenleneceği hemen camiye geçiyorum. Büyük Müsella Camii.
Ben de sen nereye gidiyorsun böyle aldın başını diye soracaktım.
Aynen, orayı da göstereyim size. Ve bu arada sağ, sol her tarafta bakın o afişler var. Her tarafta.
Bir şey sorabilir miyiz ya?
Sağımda, solumda. Çok daha büyük afişler
Fulya'ya mı?
Fulya.
Fulya bak, Hakan Bayrakçı sen yürürken sana bir şey soracak.
var.
Sen o camiyi bulmaya çalışırken.
Tabii ki.
Bir de şeyi, bir dakika abi sorudan önce.
Tabii.
Cenaze töreni, reisi filan hepsinin cenaze töreni mi Tebriz'de olacak?
Ahmet Hakan şöyle 3 güne bölündü. 3 güne yayıldı daha doğrusu. Size öyle söyleyeyim. Şimdi yarın 9'da Tebriz'de reisinin de olduğu, yine Ali Haşimi'nin olduğu, bu 4 önemli ismin aralarında olduğu büyük bir tören olacak Tebriz'de.
Dışişleri Bakanı'na.
Çarşamba günü Hamaney cenaze namazı kıldıracak. Tahran'da olacak. Onu söyleyeyim. Bir gün sonra da Perşembe günü de hemen onu da ileteceğim. Meşhed'de olacak. İmam Rıza Türbesi'nde bir tören düzenlenecek ve Meşhed'de İbrahim Reis'e toprağa verilecek.
Ahmet Bey, İmam Rıza Türbesi'nin imamı reisinin kayınpederi oluyor.
Yarın
O da çok önemli bir ayetullah. Kayınpederi kıldırabilir namazını. Zaten kayınpederinin de katkısıyla çok ayetullahlar arasında İbrahim Reisi ayrı bir güç sahibi.
Meşhed'deki Büyük Musalla Camii'ye yaklaştık değil mi?
Bu görüntüler nedir Onur?
Aynen öyle.
Ha bugünkü anmalar. Ha.
Başladı.
Tabii onlar yas var Tahran'da yani.
Yasla 5 gündür, 5 günlük yas ilan edildi Ahmet Hakan.
Bir de yani
Olağanüstü hal ilan edildi.
Şia'da yas çok önemli bir
Tabii.
Tabii.
olaydır. Yani yasa çok önem verirler.
Uzun sürer.
Oo bu şimdi bunlar görüyorsun değil mi?
Hepsi siyah giyinmiş zaten.
Bak simsiyah giyinirler. Yani matem törenselliği diye bir şey vardır İran'da. O çok görkemli olur her zaman.
Tamam.
Bir şey soracağım.
Bu arada Tahran'da çarşamba gün
Ha, Hakan Bayrakçı sana bir şey soracak Fulya.
tabii ki.
Fulya Hanım kolay gelsin. Şimdi ölen 4 kişiden birisi İran'ın Doğu Azerbaycan eyalet valisiydi.
Çok teşekkür ederim.
O da bildiğim kadarıyla Azerbaycan Türküdür.
Evet.
Doğru mu? Türkçe biliyordu.
Evet, doğru.
Tamam.
Doğru. Malik Rahmeti de Türkçe biliyor. Tabii Azerbaycan Türk'ü o.
Tamam.
Tabii tabii o da.
O zaman yarın
Aynen öyle. Yarın o da burada olacak törende.
önce Tebriz'de bir tören olacak, sonra Tahran'da bir tören olacak.
9'da.
Böyle bir
Aynen. Bu caddelerin yarın dolacağı tahmin ediliyor.
Sonra Meşhed'de. Sonra Meşhed'de.
sonra
Şeyin memleketi çünkü reisinin.
Tahran'daki cenaze namazını Hamaney kıldıracak. Bu arada mesela çarşamba günkü o cenaze törenine bazı devlet liderlerinin gelebileceği de konuşuluyor Ahmet Hakan, Tahran'daki Hamaney'in kıldıracağı.
Türkiye'den kim gidecekmiş Abdülkadir?
Soralım.
Yani bilmiyorum ama bazı devlet liderlerinin katılabileceği söyleniyor. Bunu da belirtmiş olayım.
Ya sen bir Ankara'daki kaynaklarınla temas kurabilir misin? Belki Cumhurbaşkanı Erdoğan da
Melik de sen de şey yap.
Kim gidecek diye mi?
katılabilir mi, katılmaz mı?
Ben de Fulya'ya bir şey sorabilir miyim?
Hani belki güvenlik gerekçesiyle katılmak istemeyen isimler olabilir tabii. Ama böyle konuşuluyor burada. Onu söyleyeyim size. İşte yarın törenin düzenleneceği Büyük Müsella Camii'ne gidiyorum.
Hangi camiye gidiyorsun sen?
Buranın en böyle simge camisi.
Adı ne bir daha söyler misin caminin?
Mimarisiyle de Büyük Müsella Camii.
Büyük Müsella mı diyor?
45-50 yıllık bir yapı.
Sella.
Müsella Camii.
Müsella Camisi.
Varmak üzereyim. Yarın törenin olacağı camiye gidiyorum yani şu an Ahmet Hakan. Varmak üzereyim, çok az kaldı. Yani gördüğünüz gibi gerçekten çok önemli isimleri taşıyordu bu helikopter.
Şeyi bilir misin sen?
Dışarıdan bir müdahale mi, bir etken mi, dışarıdan mı düşürüldü, bir drone'la mı düşürüldü? Mesela bunlar da konuşuluyor. Ama benim en çok takip ettiğim mesele şu kara kutu. Bugün hiç kimse demedi ki kara kutuya ulaştık. Normalde daha önce de helikopter veya uçak kazaları olduğu zaman işte cenazeler alındıktan sonra kara kutuya ulaşıldı diye bir açıklama gelmez mi yetkililerden? Mesela gelmedi burada. Demek kara kutu olmayabilir. O yüzden.
Bazı işte Erdoğan Paşa ona dedi ya, bazı helikopterlerde kara kutu olmayabilir. Hele eski yapı eskilerde olmayabilir dedi Erdoğan Karakuş Paşa.
Yalnız bir şüpheli şey daha var.
Cumhurbaşkanı kullandığı helikopter.
3 pilotun yanmış olması, diğerlerinin yanmamış olması. Yani şöyle sadece pilot kabininde sanki yangına sebep olan bir patlama ya da bir alevlenme olmuş olabilir sadece.
Evet.
Bir tek onlar yanmış, arkadakiler yanmamış.